Kayra ve Sanal Dünyanın Sırları. Kayra mahalledeki en neşeli çocuktu. Gözleri pırıl pırıl parlar, tıpkı en sevdiği bilgisayar ekranı gibi. O sadece oyun oynamazdı. O oyunların nasıl yapıldığını hep merak ederdi. Bir öğleden sonrası, okul çıkışı yolda, Kayra küçük, tüylü bir dost buldu. Adını Mino koydu. Mino, dünyadaki en sadık ve bazen de en tatlı yaramazlıktı. Ama Kayra'nın yanından hiç ayrılmazdı. Kayra ve en iyi arkadaşı Simay, Korsan Avcıları oyununda son seviyeye gelmişlerdi. Tam büyük korsan gemisine saldırmak üzereyken, aniden bütün ışıklar söndü. Elektrikler kesilmişti. Bu işe yaramaz diye homurdandı Simay. Kayra ise yerinde zıpladı. Harika. O zaman dışarıda bir maceraya atılalım. O gün, parkta Köpek Kulübü adında bir oyun kurdular. Kayra, Mino'yu gizli bir sığınağa götürüyormuş gibi davranıyordu. Mino, sanal oyunları hiç sevmezdi ama gerçek oyunlara bayılırdı. Top kovalamayı ve neşeli bir şekilde saklambaç oynamayı. Kayra, sanal oyunlar kadar gerçek oyunların da coşkulu ve eğlenceli olduğunu anlamıştı. Doğum gününde Kayra, hayalini kurduğu hediyeyi aldı. Bir sanal gerçeklik gözlüğü. Gözlüğü taktı ve birden kendini uzayın derinliklerinde, rengarenk yıldızların arasında buldu. Bu macera onu daha da motive etti. Bir sonraki hafta, yerel bir Xbox turnuvasına katıldı. Simay ile birlikte takım oldular. Çok eğlendiler ve az bir farkla ikinci oldular. Kayra eve döndüğünde, Mino kapıda onu sevinçle zıplayıp kuyruk sallayarak karşıladı. Kayra, köpeğini okşarken heyecanla düşündü. Ben de kendi oyunumu yapmalıyım. Simay ve Mino'nun da oynayacağı neşeli bir oyun. O andan itibaren Kayra okuldan sonra kodlama dersleri almaya başladı. Gece gündüz demeden, renkli karakterler ve heyecanlı görevler hayal ederek enerjik bir şekilde çalıştı. İlk oyunu bir köpeğin maceraları hakkındaydı. Mino'nun Çılgın Kulübesi. İlk denemesi hemen mükemmel olmadı. Karakterler zıplamıyor, bazen ekranda kayboluyordu. Ama Kayra yılmadı. Hata yaptıkça öğrendi, denemeye devam ettikçe daha iyi oldu. Simay ona testlerde yardımcı oldu. Mino ise en eğlenceli seyirciydi. Yıllar geçti. Kayra büyüdü, daha çok öğrendi ve yılmadan çalıştı. Bir gün, kapısında büyük, parlak harflerle Kayra Soft yazan, kendi oyun şirketinin sahibi oldu. En iyi oyunları yapan, en neşeli ve enerjik şirket. Kayra Soft'un en önemli kuralı şuydu. Başarısızlık yoktur, sadece öğrenme fırsatları vardır. Kayra hayal kurmaktan ve her zaman denemekten asla yorulmamıştı. Sen de hayal et ve enerjini asla kaybetme.